altı aylıkken babam vefat etti. Yani babamı görmeyi çok çok isterdim. Annem tek başına ırgatlık yaparak beş tane çocuğunu büyüttü. Ee, okuyamadık maalesef. İmkansızlıktan dolayı, parasızlıktan dolayı diyelim. En büyük hayalimlerinden birisi gazeteci olup dünyayı gezmekti. İstanbul'a geldiğimde ilkin inşaatta çalıştım. seksen dokuzda sandviç işine başladım. otuz altı sene oldu bu sokakta geceleri çalışıyorum. Atom sandviç kimindi? Ben kimim? Buzdolabını ekmek arasına koyan adam. Merhabalar, Seyfettin ben, Seyfettin Adıgüzel. bin dokuz yüz altmış dokuz Kızıltepe Mardin doğumluyum. Beş kardeşin en küçüğü benim. Altı aylıkken benim babam vefat etti. Annem tek başına beş tane çocuğu büyüttü. Allah rahmet eylesin, üç sene önce onu da kaybettik zaten. Abim gerçekten yedi sekiz yaşlarında başladı çalışmaya. Annemin büyük bir katkısı vardı. İyi yetiştiğimize inanıyoruz. Aile karşısında, aile olarak da çok çok birbirimize kenetlendik. Büyüdük, evlendik, çoluk çocuk sahibi olduk. Zamanında, döneminde çoğu insanlar zaten fakirdi. Ama biz gerçekten fakirin dip, en dip tarafındaydık. Çünkü hiçbir gelir kaynağımız yok. Annem beş tane çocuğu ırgatlık yaparak çalıştı. Ama Allah'a şükür olsun hiç bir güne bir gün olsun kimse bir boyun eğmedi. Ee, onunla ilgili bir anımı gene de söyleyeyim annemle ilgili. Hani bayramda, seyranda biz yetim olduğumuz için akrabalar falan diyordu işte anneme diyorlar ki çocuklarını falan bu bayramda giyindirelim. Annem müsaade etmiyordu. Büyüdük, aklıma geldi bir gün anneme sordum. Anne niye öyle bir şey falan bir müsaade etmedi? Hani yetimdik, sevinirdik bayramda. Hayır oğlum diyordu, köy yerindesiniz diyor. Yarın öbür gün büyürsünüz. Bu insanlarla bir ufak da olsa bir münakaşanız olduğu zaman daha dün biz sizi giyindirdik, bugün karşımıza mı çıkıyorsun diye böyle bir laf, bir gurur e, yapıyorduk hani.
Yani ben sekiz on yaşlara geldiğim zaman da köy yerinde bile ufak da olsa dahi bir ticaret yapmaya çalışıyordum. Ufak gidiyordum, ben çekirdek alıyordum, satıyordum. Tatlı alıp satıyordum. Eşeklerle kum falan taşıyorduk. E, gübre taşıyorduk. Bir şeyler yapmaya çalışıyorduk köyde. Yani elimizden gelen katkıyı bile ailemize yapmaya çalışıyorduk o zamanlar. Ama başımızda dediğimiz gibi bir annem vardı. Bir de Allah razı olsun çok çok kıymetli bir babam, abim, babam mı desem. Babam galiba herhalde o odur, bilmiyorum yani. O vardı başımızda. Yani babamı görmeyi çok isterdim. Bir babamın olmasını gerçekten çok çok isterdim. Herkes ister sanırım yani. Okumayı çok çok istiyordum. Ama okumayı, okum, okumayacağımı da biliyordum. Çünkü böyle bir imkanımız olup da ilçeye gidip de bir liseye gitmek de arkasından üniversiteye gitmek de öyle bir şey yoktu. Yani hayalimde böyle iyi bir sporcu olmak isterdim bir. İkincisi de bir e, nasıl söyleyeyim? Yani büyüdüğüm zaman bir gazeteci olup dünya coğrafyasını gezmek isterdim. Dünya kültürlerini tanımayı çok çok istiyordum. Ee, okuyamadık maalesef. İmkansızlıktan dolayı, parasızlıktan dolayı diyelim. on altı yaşına kadar Kızıltepe'de kaldım. Yani Mardin köyde kaldım. Sonra on altı on yedi yaşlarında ilk sene bizim köylerle birlikte bir İstanbul'a geldik. Bir inşaatta çalıştık. Bir altı aylık falan, bir amellik falan. Döndü, altı ay sonrasında tekrar memlekete döndüğümüzde ertesi sene abim ilk önce Kadıköy'e geldi. Ufak bir şeyler, bir altyapı hazırlamaya. Amca çocuklarını falan getirdi. Sonra kendim geldim. Buraya geldiğimizde işte bir dükkanın asma katı vardı. Bir tane yatak koyduk. Beş kişi o yatağın içinde yatıyorduk. Ben, abim, üç tane de amca çocukları. İçinde ne lavabosu vardı. Kahvelere gidip yalvarıyorduk bir lavabo falan kullanmaya. İlk İstanbul'a Kadıköy'e geldiğim zaman da bu mavi termos, termoslar falan vardır. Onlarla birlikte biz işte su falan koydum. Gittim camide suyumu doldurdum. Buzcu vardı, buzcudan su aldım, getirdim, sattım. O zamanki parasıyla bir iyi hatırlıyorum, on bir bin liralık bir para kazandım. Yani normal bir insanın aldığı yevmiyenin dört beş katını falan aldım. Kadıköy serüvenimiz orada başladı. Arkasında ne yapmaya çalıştık? Bu sefer termoslarla çay sattım. Termoslarla çay sattıktan sonra bir limonata satmaya başladım. Su sattım. Limonata sattım. Limonata yetmedi bize. Bu sefer bir araba yaptım. Hem ayran hem limonata hem su koymaya başladık işte. İskelede satıyorduk. Hatta bazı zamanlarda mesela arabamızı götürüp trenin içine koyarak pazarlara bile gidiyorduk. Maltepe olsun, Pendik olsun. Trenin içinde bile masraflarımızı çıkartıyorduk. Geri kalan pazarları da kendimize kazanç olarak bırakıyorduk o zamanlar.
yirmi altı sene sokakta çalışmak gerçekten çok güzel anıları var. Çok çok zor olan anlar falan da var. Yani kavga, gürültü, dövüş, onları bir yana bırak. Çok iyi dostluklar kuruldu. Ee, iyi insanlarla tanıştık. İyi dostlar biriktirdik. Artıları çok çok fazla oldu. yirmi altı sene sonrasında da başladık bir dükkan kurmaya. Şu anda gördüğümüz dükkanı falan bir kurduk o zaman. Ee, pandemiden önce falan çalıştık. iki bin on beşte, iki bin on beşte evet dükkanı falan açtığımızda gerçekten çok çok güzel tepkiler aldık. Daha farklı ürünler yapmaya başladık. Biz sadece tek soğuk sandviçle kalmadık. Sıcak ürünlerimiz, kendimize ait ürünlerimizi çıkarttık. E, lezzetli ürünler çıkarttık, kaliteli ürünler çıkarttık. dört metrekarelik bir dükkanda, yani normal kullanım alanı desem var ya, aslında on beş yirmi metrekarelik bir dükkanda gündüz sekiz kişi, gece on bir kişiyle çalışıyordu bu. Çünkü bizim yıllardan beri gece müşterimiz çok çok daha fazla. Bir tane full karışık. Abi sizin full karışık mıydı? Evet. İki tane mi sizinki? Bu arkadaşın o zaman. Biz evin içinde eşimle birlikte zaten çok çok büyük destekleri falan. Yani bence bir birey hiç tek başına bir şey değildir. Çünkü biz dediğim gibi eşim, abim, yeğenlerim, ailemiz hep birlikte falan çalıştık, kazandık bu şekilde. Bu böyle bir duruma geldik. Ee, gece yarına bile işte eşimi arıyordum. Hem çocuk bakıyor, hem çocuk <laughs> doğuruyor, hem bana bakıyor, hem malzeme hazırlıyor. Yani çok çok büyük büyük destekleri falan vardır. Allah razı olsun onlardan.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Aa, küçük de gelmiş, gel sana momota vereyim. He? Hoş geldin kızım.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Sen zaten buradasın. Sen zaten bizde sıra gerek yok. <laughs> Bir tane karışık dolu dolu bir sandviç yapayım size. Bakalım kim yer böyle. Hani eskiden falan diyorduk ya, böyle gece seni kaldırıyordum, yumurta yap, bunları yap, çocuklar yetmiyormuş gibi.
Evet, gecede kaç sefer. <laughs> Ecin'le birlikte ekmek açtım, mamata koy.
<laughs> Eyvallah, Allah razı olsun, sağ olasın.
Şuna koy.
Çünkü bak günün her saatinde pide yemesiniz, kokoreç yemesiniz, döner yemesiniz ya da sulu yemezsiniz. Ama kahvaltılık günün her saatinde tüketilebilen bir yemektir. Gece yarısı uykusunda kalkıp gel de böyle hafif bir sandviç yiyerek böyle insanı rahatlatabiliyor.
Abi et sandviçin vardı senin. Afiyet olsun. Size iki tane full karışık hazırlıyorum. Birisine domates salatalık olmasın. Öbürü full karışık yapıyoruz. Tamam abi. Ya alternatif sunuyorsun sonuçta. Bir alternatif sunuyorsun ve güzel bir alternatif. Yani dediğimiz gibi günün her saatinde yenilen bilen bir ürünlerdir. Bir tek bildiğimiz yani bu on yedi çeşit malzeme yapıyorum ekmek arasına. Ama hepsini yemek yemek zorunda değilsin. Sadece ekmek peynir de yiyebilirsin. Ekmek yumurta da yiyebilirsin. Et grubunda da şarküteri grubunda da seçebilirsin. Yani buranın özelliğini biliyor musun? Kendi sandviçini kendin yaratıyorsun. Kağıdı yırtık olan full karışık.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Bir seyyarlıktan geldim. yirmi altı sene öyle çalıştım. Sonra dükkanı açtığımda da yirmi bir kişiyle çalıştık. Dükkan bu sefer başladım. Çok fazla istek olduğundan dolayı franchise'lık vermeye başladım. Yaklaşık bir altı ay içinde on iki on üç tane şube açtık. Türkiye'nin farklı yerinden, yani bugün ilk şubemizi Antep'te açtık. Antep dediğimiz dünya gastronomi şehri. Ve orada çok çok iyi tutuldu. Van'da açtık. Kahvaltının merkezi. İzmir'de açtık. Ankara'da, farklı farklı illerde açtık bunlar. Ama günümüzün en önemli noktalarından birisi, paran olabilir, işletmeci olabilirsin ama herkes esnaf olamaz diyebilirim o konuda. Var mı tezgahta eksik bir şey?
Yok, şimdilik çok yok gibi ama biraz evet, biraz pastırma kaşar geldi.
Et, et ürünü, kaşarımız geldi mi bugün? Özel ekmeğimizle size normal spesiyelimizi, bir asker klasik hazırlayalım size. Ekmeğimizi bir güzelce açıyoruz. İlk önce bir tereyağı koyuyoruz. Tereyağı, zeytin ezmesi. Bizim için çıkan bir tane isot kreması var. Kendimiz yaptığımız bir Amerikan salatamız var.
Birazcık bir yeşillendirelim ilk önce. Sonra arkasında kültürlü beyaz peynirimizi koyuyoruz. Eski kaşarımız Kars'tan geliyor. Et ürünlerimiz yüzde yüz dana, fıstıklı salam. Sucuk, kurutulmuş sucuk. Yağ, çemeni, siniri alınmış pastırmamız var. Bizim için özel çıkartılan bir tane kavurmamız var. Bir gecede ortalama üç yüz, dört yüz, bazen iki yüz. Yani en kötü ihtimal bir yüz tane falan sandviç satılıyor. Bir rafadan yumurta yapalım böyle. İçine kayısı. Üstüne birazcık da domates, salatalık ve turşuyla sonlandıralım. Ne diyorduk? Buzdolabını ekmek arasına koyan adam. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Herkes her şeyi yemek zorunda değildir. İnsan canı zaten ekmek peynir de isteyebilir, ekmek yumurta da isteyebilir, full karışık da isteyebilir. İstediğini seçebiliyorsun, istediğini eleyebiliyorsun. Yani kafana göre can ne istiyorsa onu yiyorsun burada. Bir tane şimdi tatlısından yapıyoruz. Benim elimin ayarı yok. Olması gereken neyse onu yapıyorum. Biraz fındık ezmesini koyalım. Burada zaten sandviçin güzelliğini biliyor musun? Biz hem göz doyuruyoruz, hem mide doyuruyoruz, hem damak tadını veriyoruz, hem lezzet veriyoruz. Ben daha önce de, de belirtmiştim zaten. Bu videolarda gördüğümüz sandviçin aynısıyla karşılaşmasalar, şehir dışında dahi gelseler bütün masraflarını ben karşılarım. Birazcık da muz koyalım. Ekmek arası muz yediniz mi daha önceden siz hiç? Bugün de yiyelim ekmek arası muzu. Bunun adı neden atom? Çünkü gerçekten full enerji. Afiyet olsun.